Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Fahriye Evcen ve oğlu Karan Özçivit'ten yepyeni görüntüler geldi. Anne oğul yeni fotoğraflarını paylaştılar. Ünlü oyuncu Evcen Instagram hesabının hikaye kısmında oğlu Karan'la birleştirdiği fotoğraflarını kalp emojisiyle paylaştı. Ben de sizler için Evcen'in oğluyla olan yepyeni görüntülerini videomda toparladım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.